Manisa Belediyesi'nin cami halılarının temizliği ile ilgili çözüm bulmasının ardından kent merkezindeki camilerde çalışma başladı. Çeşnigir Camii ve Ulu Camii'de başlayan çalışmaları Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Tamer Çipiloğlu, Temizlik İşleri Müdürü Haşim Elmalı, Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Köroğlu ve İshak Çelebi Mahallesi Muhtarı Bayram Gök'le birlikte inceledi.
Yumuşatıyor. Ardından ürün tabii değişiyor.
Çalışmalar hakkında firma yetkililerinden bilgi alan Başkan Ergün, temizlenen halıları inceledi.
Fatih. Bir renovatörü bir bakalım. Kemal duruyor. Hem de hijyen açısından bir şey demeye gerek yok. Bütün. Tabii özel.
Dikdörtgenden bunlar çıktı.
Evet.
Kim bilir neler çıkacak. Daha.
Halıyı da tam bir bakın şu bölgeyle şu bölgeye hafif baktığınızda o şimdi sıktığımın bir uçtuğu zaman alkolü net göreceksiniz. Hemen de kullanıma iki dakika sonra hazır.
Hazır.
Çalışmaları İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Edirne'nin ardından Türkiye'de üçüncü belediye olarak başlattıklarını belirten Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi.
Ve Manisa hayırlısıyla devreye giriyor. Öyle aldım belgesini, doğrudur.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Yani İstanbul Büyükşehir'de çeşitli bölgelerde, ilçelerde e, yapılan bu çalışma yeni başladı. Edirne'de başladı ve Türkiye'de de üçüncü şehir olarak e, Manisa'da
İnşallah.
Evet.
Ha.
e, aşağı yukarı doksan altının üzerinde camimiz var Manisa'da. Bütün bu camilerin hepsini bir fiil tamamını inşallah yapacağız.
Tamamını değil mi? İnşallah.
İlk etapta örnek uygulama işte sabah Çeşnigir Mahallesi'nde e, Çeşnigir Camii'miz e, <clears throat> ve şu anda Ulu Cami. Yarın da Muradiye ve Sultan Camileri hayırlısıyla yapılacak.
Doğrudur.
Ondan sonra vatandaşımızın tepkilerine göre e, hocalarımızdan da alacağımız bilgi mahiyetinde e, bir tepkileri bir görelim.
İnşallah.
Bütün camilerimizde bunu yapalım düşüncesindeyiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yeni bir sistem, e, Alman teknoloji üzerinden bütün ürünler Alman patentli
Evet. Evet, evet.
Hepsi evet.
bildiğim kadarıyla.
Almanya
E, hijyen noktasında vatandaşlarımız çok daha e, <clears throat> uygun şartlarda e, rahat ve huzurlu bir şekilde e, ibadetlerini inşallah yapacaklar.
Kırmızılı çok belli oluyor. Çok. İnşallah.
Şimdiden hayırlı olsun. E, ben de bu konuda ilgili firmaya, e, buna vesile olanlara, Sayın Valimize, bizzat Valimizin de bu konuda bize e, Şey oldu, talebi oldu.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bu, bu üzerinde Sayın Müftümüzün de e, bilgisi doğrultusunda böyle bir çalışmayı yapalım dedik.
İsabet olmuş.
E, hayırlı olsun ne diyeyim.
Tamam.
Uzun süredir arzumuz
Yani.
Çalışma nedeniyle Manisa Belediyesi'ne teşekkürlerini sunan Ulu Cami İmamı Mustafa Hilmi Metecan da şöyle konuştu.
Evet, yapılan e, bu sistem şu anda e, Manisa'da tek desek yeri var. Türkiye'de üçüncü ilde uygulanıyormuş. İnşallah hayırlı olur. Güzel bir sistem, güzel bir e, sistemin e, araçları, gereçleri daha yeni gördüğümüz bir şeyler. İnşallah yani hayırlısı. E, iki halı arasında e, yapılanla yapılmayan arasındaki farkı gördük hep beraber. İnşallah Manisa'ya, Manisa'daki camilerimize hayırlı olur diyeyim.
Türkiye'de üçüncü, Ege bölgesinde ise sistemi ilk kullanan belediye olduklarının altını çizen Temizlik İşleri Müdürü Haşim Elmalı ise şunları söyledi.
Türkiye'de üçüncü İstanbul ve Edirne'den sonra Ege bölgesinde ilk oluyor tabii buna bağlı olarak. Bu yeni bir sistem, hijyenik, çok sağlıklı ve çabuk temizlenebilen kuru sistem. Halılara da zarar vermiyor ve ömrünü uzatan bir sistem. Sayın Başkanımız Cengiz Ergün'ün himayeleriyle ve direktifleriyle, direktifleriyle İstanbullu bir firma bu. Alman mallarından ve tamamen Türkiye'de ilk sadece bu firmanın uyguladığı bir teknoloji. Şimdilik ilk anda Çeşnigir Camii, Ulu Cami, Sultan Camii ve Muradiye Camii'nde önümüzdeki günlerde uygulayacağız. Önümüzdeki senede Manisa, Manisa'daki bütün camilerimizde uygulanmasını talep etti başkanımız. Mümkün, mümkün olduğu sürece en kısa sürede bunlar tamamlanacak. Vatandaşlarımız artık ibadetlerimizi daha sağlıklı, daha hijyenik bir ortamda yapıyoruz. Bu sistemin en büyük özelliği temizliğin dışında halıların ömrünü uzatması, aynı zamanda hijyen sağlaması, sağlıklı ibadet, içerideki oluşabilecek, uzun vadede oluşabilecek halıların kullanımından dolayı oluşabilecek kokuların giderilmesini sağladığı için vatandaşımıza ve bizlere çok büyük bir hizmet olduğuna inanıyoruz. Başkanımıza teşekkür etmemiz gerektiğini de tekrar tekrar söylemek istiyorum.
Ulu Cami'nin Manisa'nın en eski camilerinden bir tanesi olduğunu belirten İshak Çelebi Mahallesi Muhtarı Bayram Gök de yapılan temizlik nedeniyle Manisa Belediyesi'ne teşekkür etti.
Camimiz zaten en eski camilerden birisi. Ee, temizlik e, yönünden olsun sıkıntımız vardı. Belediye bir sistem getirmiş. Allah razı olsun. O sistem olursa yani camimiz temizlenir, tozu, kiri, mini temizlenir. Çok iyi bir şey olur cami sisteminde yani. Belediyemizin yeni getirdiği bir sistem var herhalde. Onunla her ay mı temizlenecek bilmiyorum onu da. Her ay gelip temizlenirse buradaki cemaat temiz ortamda namazını, niyazını kılar. Daha iyi olur, daha sağlıklı olur yani.